Merhabalar, bugün ekonomide 3 başlığımız var arkadaşlar. Birincisi, akşam saatlerine doğru çıkan bir faiz oranının yükseltilmesi, politika faizi yükseltilmeden gecelik borçlanma faizinin yükseltilmesi, bu da mevduat faizlerinin yükselmesine sebep olacak. İkincisi, doları nasıl tuttular, ondan biraz bahsetmek istiyorum ve son olarak da yıl sonu dolar tahminlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bugünü böyle bitireceğiz. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmekte fayda var arkadaşlar. Tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve mümkünse de katıl üyesi olmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi mevduat faizleri dünkü yapılan işte Ekrem İmamoğlu olayıyla beraber, gözaltıyla beraber artık şu net arkadaşlar. Geçmiş olsun diyebiliriz Türkiye'mize ekonomi anlamında mevduat faizlerinin bu saatten sonra yükseleceğini, carry trade olasılığı ile artık döviz gireceğini bu saatten sonra net bir şekilde söyleyebiliriz. Yabancı, mabancı falan filan kimse gelmeyecek arkadaşlar. Kendi yağımıza kavrulacağız. Mehmet Şimşek geldiği günden beri izlediğimiz, gördüğümüz filmler devam edecek. Mevduat faizleri yüksek. Carry trade girişi var. Başka herhangi bir giriş yok. Carry trade zaten berbat bir şey. Kur korumalıyı bile arkadaşlar piyasada söylenen, işte özellikle ekonomi gazetelerinde yazan alınan bilgiler kur korumalının bile şirketler nezdinde uzatılabileceği, yani dünkü bir olay, bir hareket işi nerelere götürdü? Mevduat faizinin de arkadaşlar gecelik borçlanma faizinin 46'ya yükseltildiğini söyleyelim. Bundan sonraki süreçte o oranlar daha da yükselebilir diyelim. Doları nasıl tuttular? 6 milyar dolar satmışlar arkadaşlar. 6 milyar dolar. Evet, şu an için 50 milyar dolar tutarında bir rezervi var Merkez Bankası'nın. Bu rakamları harcayarak doları tutmaya devam edebilir. Ancak dünün faturası 6 milyar dolar sevgili arkadaşlar. Şimdi dolar yıl sonu kaç lira olacak? Ekonomi, yani kredi derecelendirme kuruluşlarının tahmini arkadaşlar dün 42 lirayı görmüştü dolar. Yıl sonunda da bu kuruluşlar genelde 42 lira seviyelerinde tahminlerine devam ediyorlar. Bugün iki tanesi rapor yayınladı. Biri 42 lirada ısrarcı olduğunu, diğeri de 41 ile 43 arasında. ASBC'di birisi, diğeri de Goldman olması lazım arkadaşlar.
Bunlar da dolar kuru ile ilgili bunu tahmin ettiler yıl sonu ile ilgili. Yani dün öğle saatlerine kadar gördüğümüz 42'nin onların nezdinde yıl sonuna kadar olabileceği şeklinde tahminleri var. Bunu da hep beraber bakıp göreceğiz. Yani mevduat faizinin bundan sonraki süreçte yükseleceği, doların nasıl tutulduğu ve yıl sonu dolar tahminlerini sizlerle paylaştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız.